Sevim, nasılsın, iyi misin? Allah razı olsun. Kolay gelsin. Bak ne güzel maske, mesafe, Allah razı olsun. Hadi. Kaptan tebrik ediyorum.
Nasılsınız? Hamdolsun, çok şükür iyiyim Sayın Valim. Sen nasılsın?
Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.
Hamdolsun, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Alışık olmadığımız bir şeyi yaşatıyorsunuz Ordulara. Bunun için de minnettarız.
Allah razı olsun. Sizler iyi olun, biz daha iyi oluruz ya.
İnşallah. Allah sayılarınızı artırsın.
Allah razı olsun.
Halkın içinde olan yöneticilerle...
Sağ olun. Sizin güzelliğiniz, Allah razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun.
Seviyoruz sizi.
Peki, çok teşekkür ederim.
Bir isteğiniz var mı?
Dua istiyoruz. Birbirimize dua edelim.
Kendinize iyi bakın. Biz de dua istiyoruz.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Siz arkadaşlar?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
İyisiniz.
Sizler de iyisiniz inşallah.
Hem bir hayırlı işler diyelim.
Allah razı olsun. Çok şükür.
Hem de güzel böyle maske, mesafe, temizlik.
Çok şükür.
Dikkat etmek lazım.
Yani elimizden geleni yapıyoruz ama tabii sıkıntı büyük.
Evet. Evet. Çok tebrik ediyorum sana.
Gelen müşterilerimizi de elimizden geldiği kadar uyarıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Kolay gelsin.
Çünkü bu, bu süreci ancak böyle atlatacağız. Başka bir çaremiz yok.
Aynen. Hep beraber inşallah. Hayırlı işler. Bereketli olsun inşallah.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Sağ olun. Hayırlı işler, hayırlı günler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Buyurun, bir şey ikram edelim isterseniz. Çay, kahve.
Devam edelim biz. Şöyle bir merhaba diye diye ikramımızı kabul edelim.
Zamanınız varsa. Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. İşler. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz? Size bir çay kahve ikram edeyim bari.
Devam edelim şöyle.
Öyle diyorsunuz değil mi?
He, bir esnaf arkadaşlara.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı günler, bereketli olsun.
Sizden gurur duyuyoruz valim. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun valim.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol. Hoş geldiniz efendim.
Hayırlı günler. Sağ olun. Kolay gelsin arkadaşlar. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyiyiz.
Sayın Valim, ben altmış sekiz yılında başladım.
Evet.
Çıraklıktan öyle gidiyor.
Maşallah.
Evet.
Ben de iki senedir yapıyorum.
Daha biz yokuz.
Hay maşallah.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür, çok teşekkür ediyorum.
Ya burada bir tane yakışıklı var ya. Evet. Var mı oyuncak bak burada amcası? Ver. Var mı bir isteğiniz? Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Kolay gelsin. Ne haber kız? Adın ne senin? Maşallah. Aferin sana. Okula gideceğin için bu oyuncak sana okul armağanı, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Önemlisiniz ama. Hadi Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Nasılsınız arkadaşlar?
Sayın Valim, hoş geldiniz.
İyisiniz. Kolay gelsin. Sağ olun. Evet, burası. Şöyle bize bir
Evet, evet, evet.